Arkadaşlar merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben Reis'i ziyarete geldim. Ama Reis beni bırakmıyor. Elimde su şişesiyle korkutuyorum. Türkan çıktı. Reis attı onlar değil mi?
Heh?
Onlar ne?
Yok, sabah kaloriferin suyunu boşalttım ya. Unutmuşum onları, onlar topluyor. Çöplerimi topluyor.
Anladım.
Al, al.
Şununla koruyorum kendimi. Bunu görünce korkuyor, kaçıyor benden.
Yok, bu kadar.
Halderin halter. <laughs> Şöyle güzellikleri size göstereyim. Bak böyle yapıyorum, sanıyor, korkuyor dökeceğim diye. <laughs> Gelme. Çeşme. Çeşmeye konmuş su içen kuşlar. Çiçekler harika. Reis nereden çıkacağım belli değil ha. Barbekü. Evet, tavuklar çıktı Türkan'ın. Efendim.
Kış ben gel Çek kız şahı beni çek abla yakışıklı bir uşağım bak.
Kimi çekeyim?
Uşağım.
Horoz mu?
Bak uşağım da güzel. Anneciğim bak sen ondan güzel.
Ama nasıl bakıyor reis sana?
Reis nasıl kıskanıyor? Ne diyeyim oğlum bak bak.
Allah aşkına reisle horozun. Bak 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 bak.
Vur onu bir kuduk uşağım. Vur onu bir kuduk oğlum. Çok seviyor bana ya. Ya bak ona anneci o zaman. Ne oldu ablacıklar? Kulakları da tüylü herif oldu belli ha.
<laughs>
Allah aşkına bak şaşa ya.
Şuradan çekeyim biraz.
Bak bak bak. Kulaklarına tüye bak. Tavuklarımız böyle değil. Ha şimdi gördüm. Ha git.
Belki tavuklar, ah tavuklar da.
Vurdurdun hep çiçekleri.
Gel gel reis gel. Aa, kıskandı.
Çok fena nasıl kızıyor değil mi? Kıskandı kıskandı.
Reis kıskandın mı oğlum? Reis kıskandı horozu. Çok güzel çiçekler. Bakın şu çiçeğin güzelliği.
Bu ölçülü bir şey değil yani. Oğlum bir deneyelim, olmazsa uğraşmayız. Boşuna yanmış olmayız. Tamam.
Lambayı nereye takmışlar? <laughs> Şu çiçeklerin güzelliğine. Yapma reis. Korkutuyorsun beni.
Bu tabii su boşalınca biraz daha yenilikler değil mi?
İçinde hala su mu var Türkan?
Bir boşalttılar onu ama yine su varmış içinde. Tabii o belirli şeyden aşağıya da su doluyor ya ona. Aslında var ya buna böyle bir şey takılsa su tankı gibi kullanılır. Musluk.
Arkadaşlar bu masa ahşap sanabilirsiniz, beton. Ahşap görüntülü beton masa. Taş masa.
Dışarıda sıcak su kullanılmıyor.
Kış gelince salıncaklar boşaldı, sandalyeler. Yazın yine eski haline dönerler. Reis bir şey gördü. Seninki bağırıyor.
Zamanı geldi.
Yedir beni diyor.
Amca bir şey değişmiyor.
Onları bırakacağız sana zaten.
Neresi olmadı aldı.
Herhangi ileride patlarsa diye.
Bunun ucuna olmaz zaten.
Ha?
Bunların iki tarafı da dişi olmaz ona.
Randevu gerekiyor değil mi?
Aynen öyle.
Reis her yerden çıkabiliyorsun karşıma.
Diğeri de aynen böyleydi zaten. Bir yerden sıcak su açsan amca.
Türkan eve git, sıcak suyu aç.
Anladın?
Buradan açıyor buradan.
Tamam tamam okey.
Orayı ben dökmedim.
Tutmazsan tamam ana bana haydi kapatmadım ki.
Sen sadece sıcak su açacaksın, o kadar.
Kurstan çıktım akşamüstü. Yine yukarı geldim Türkan'ın oraya. Yeğenimin bahçesinde gezdim. Sizlere de bu güzellikleri böyle göstereyim dedim. Tabii ki ilkbaharda daha güzel oluyor ama masa sandalyeler hep sarıldı.
Söyledim mesajları yok.
Kış
Sen mesajı yiyorsun.
kar yağarsa sandalyeler hep sarılmış, merdivenin altına saklanmış. Bağlanmışlar, bantlanmışlar. Yaza açılacaklar yine masaya. Allah izin verirse, nasipse yine biz buralarda kahvaltılarımızı yaparız.
Az güneş vurdu mu insanlar odun kesmeye başlıyorlar. Motor sesini duyuyorsunuz. Adolf'la Kafkas'ın evinin çatısı yapıldı. O demir kapı az kapatır mısın? Yok.
Vardı aldık demir kapılar var.
Kapıları yapıldı bakın arkadaşlar. Pencereleri de öyle yapıldı. İki tane. Şimdi
Almaları kaldırmadan
sıvanacak. Bir de boyatın diyorum. Adolf yemeğini yiyor.
Niye tabii?
Kaz kemiklerini Adolf'a verdik, uğraşıyor.
Şey var ya.
<laughs>
Kazıkları var ya. Oraya nereye kadar 4 tane de koyacak hemen. Ne uğraşıyorsun? Yok mu bir de?
Böyle işte arkadaşlar. Deniz mavi mavi, gökyüzü mavi. Fındıklıklar yeşil. Yeşilliğimiz bitmedi hala. Bizim eller böyle.